Günümüz bereketli olsun. Kanal 7 ekranlarında muhterem hocamız Necmettin Nursaçan'la sohbetler başladı. Yayınımıza hoş geldiniz. Muhterem hocam, hoş geldiniz.
Efendim teşekkür ederim, hoş bulduk.
Dünden bugüne nasılsınız hocam?
Rabbimize hamd ederiz. Ama tabii 20 gün önce geçirdiğimiz felaket dolayısıyla gönüllerimizde hüzün var. Ama Rabbimizin hükmü, ona rıza göstermek mecburiyetindeyiz. Artık normal hayata dönmemiz icap ediyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya Rab, bizim sahibimiz sensin, bizde senin hükmün geçer. Hepimiz senin huzurunda toplanacağız. Böyle dememiz, teslim olmamız gerekiyor.
Eslemtü li Rabbil alemin.
Eslemtü li Rabbil alemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Rabbimiz da meleklerine buyuruyor ki, meleklerim cennete gidin, şeffaf bir saray yapın, adına da Beytül Hamd deyin. Hamd sarayı deyin. Yani inneme sabru inde satmetil ula. Musibete sabır da asıl ilk günlerdedir.
Evet.
İlk günler. Ondan sonra tedricen tedricen insanoğlu bu hayata da alışmaya başlıyor yani.
İnşallah. Yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam ediyoruz. Saracağız inşallah hocam.
İnşallah efendim.
Sevgili izleyenler, WhatsApp hattımız ekranda. Video sorularınızı bize yollayabilirsiniz. Program boyunca sizden gelen soruları inşallah ekranlara taşıyacağız. WhatsApp hattımız 0552 037 07 07. Telefonlarla da bize ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0212 alan koduyla 300 300 06 06. Instagram'dan da yazılı mesajlarınızı yollayabilirsiniz. Bir video sorumuz varmış. Bismillah diyelim, o soruyla başlayalım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm.
Bir sorum olacaktı hocam sizlere. Ben 3 ayları falan tutmaya niyetlendim. Tutuyorum da şu anda. Elhamdülillah çok şükür nasip oldu. Bir sorum olacaktı. Hafta sonları özellikle arkadaşlarla birlikte kahveye gidiyoruz. Okey oynuyoruz yani kendi aramızda öyle. Çayına falan yani. Kimde kalsa hesabı da o ödüyor. Hani bunun bir sıkıntısı var mı yok mu onu merak etmiştim. Teşekkürler.
Bir çayına da olsa bu oyun adı kumara dönüşüyor yani. Yani sonunda bir menfaat getiren oyun normal oyun olmaktan çıkıyor.
Yani o işte çayını, o çayları ortak olarak ödeseler aslında sorun olmayacak mı hocam?
Böyle değil, evet.
Evet.
Ama yani kim kazanırsa efendim o başkasının diğerinden alacak şeklinde olunca, çayların bedelini o ödeyecek olunca bu menfaat getiriyor.
Hesabı ortak ödeseler sıkıntı olmayacak. Evet. Kaybeden ödeyecek olursa bu kumara girer diyorsunuz.
Öyle oluyor, evet efendim.
Evet.
Peki bunun dışında hocam hani işte satrançtır, tavladır, okeydir. Bu tür oyunları oynamamıza sakınca var mı?
Efendim bunlar da böyle namazımızı terk ettirecek şekilde işimizi gücümüzü, ekmek paramızı kazanmayı bıraktıracak seviyede de olmamalı ya.
Evet.
Yani kendimizi bütün ona kaptırmamalıyız ya.
Zamanımız kıymetli, önemli.
Öyle efendim.
Zaman israfına sebep olmamalı.
Doğru. Doğru.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.